Patlatacağım o bombayı.
Orası ne güzel
5000 abonede hepinize bir öpücük <laughs> verecekmiş, öyle duydum.
Aha, adamlar arkada.
<laughs> Yani ben ne yapayım abi? Benim kanalım bu. Oha, <laughs> 3 kişi. Abi.
We have taken objective Charlie. Attack the new objective.
Basıyoruz basıyoruz. Emirhan solda var.
Sakin ol abi.
Baskın var, baskın.
Mustafa abi koru beni, gidiyorum.
Emirhan neredesin? Mehmet geldim.
Geliyorum.
Bak bak şeyin tepesinde bak, köprüde, şu köprüdekini indirin.
Aha aldı beni ya. Lan arkada yere yatmış ya.
Abi bir de köprünün altında var. Bir tane de köprünün altında var.
Arkada yere yatmış.
Ateş altında tutuyorum komutanım. Çabuk derhal müdahale ediniz.
Sacit ölme.
Abi ben bombayı kurmaya gidiyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Bize yolu açtın sen ha Sacit abi.
Kaldırdım. Hepsi oradayım.
Ya abi atıyorum ya işte. Yanlış bilgi vermekte ustayım. Ay, geliyorum kardeş.
Abi şurada kurar mısınız?
Bak adama tehlikeye atıyorum kendi canımı, adamı kaldırayım ya, adam tam başına varıyorum kayboluyor. Yeter ya, isyan edeceğim.
Abi kurduk bombayı.
Gelin lan. Şu sağ tarafa bak. Temizledim abi.
Ben de bir kişi
İngilizce'de yakışıklı neydi?
Abi bir can asım var ha.
Capture objective Charlie.
Handsome mı? Handsome.
Ne?
Handsome. Aha.
Ne diyorsun abi?
Yakışıklı yakışıklı. Handsome mu?
Wow, bana mı soruyorsun onu?
Oğlum, Handsome.
Handsome doğru ya.
<laughs> Handsome.
Handsome yazıyor oğlum.
Hanso.
Ne bileyim abi. Ahmet nerede? Lof öldü.
Abi şuradan A'ya bir giriş yapıyorum. Şunu bir alayım.
Abi adama 3 kere sopayla vuruyorum. Adam bırakmıyor şeyi.
Nereye çıkmış?
Öyle bir şey var mı?
Allah Allah.
Sopayla ne yapıyorum ya? Dişli sopayla böyle var ya. Yemin ediyorum.
Sacit abi benim burada. Birini daha kaldırdı. Kaldır beni.
Abi böyle bir medik var mı ya?
O çatıdaki benim.
Böyle bir medik var mı ya?
Al onu da.
Böyle bir medik var mıdır?
Asist alayım.
Sağ tarafa bak. Tüm sacit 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 abdestte bu nedir?
Abi nerede bu adamlar ya?
Aa gördüm gördüm.
Kırdın beni goddammit, kırdın.
İşte vurma.
<laughs>
Benim sesim iyi mi?
Adamın aklını aldım. Aklını aldım, geri vermedim.
Alo. Abi.
Abi bu nasıl action ya? Sniper'la taarruz mu oynanır abi?
Aa, nasıl ne güzel tek tokatladın öyle adamı.
Tokatlarım abi, tokatlarım. Karnına vurdum.
Aa adamla yan yana gidiyoruz. Beni vurmadı. Kıyamadı herhalde bana vurmaya.
Oha, adam doğar doğmaz süngü.
<laughs> Oyun bir şey söyleyeyim mi?
Oo, dişli sopa. Sacit. Çıldırdı Sacit. Sacit, what are you doing?
Sadece geliyorlar karşıdan. Eyvah. Şeyden atlayın oradan. Aa takviyemiz de gitti ya.
Ay, biri sıkıyor.
Adam geliyor arkamızda.
Benim bankada bir tane beleş var. Biri var. Takviye açmış.
Allah Allah. Geldi. Benim olduğum yerden geliyor sanki.
Sacit önünde. Sacit.
Evet.
Üçünü de aldım.
Aldın mı? Helal.
Adana tarafından gelecek işte. A'da doğdu
Aynen. Adana'ya gitmeye uğraşıyorum da gidemedim.
Geliyor gene arkadan.
Sacit geldi, Sacit geldi.
Ya. Al işte. Al işte. İkiniz de karşılıklı bomba tutturduk bize.